Merhaba, bugün sizler için Mutlu Su Aygırı kitabını okuyacağız. Hadi başlayalım. Bir zamanlar su olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış. Keşke su aygırı olmasaydım demiş arkadaşları aa a, neden diye sormuşlar. Çünkü su aygırları çok sıkıcı diye cevap vermiş küçük su aygırı. Sadece nehirde yatıyoruz ya da çamurda debeleniyoruz. Bir de şu çitanın nasıl koştuğuna bak. Şu antilobun nasıl sıçradığına. Bizimse tek yaptığımız tembellik. Sonra da nehirden çıkmış. ''Nereye gidiyorsun su aygırı? diye sormuş diğerleri. ''Bana su aygırı demeyin size daha önce de söylemiştim. Ben su olmak istemiyorum.'' demiş ve arkadaşlarını arkasını dönerek paldır küldür yürüyerek uzaklaşmış. Patika tozlu, havada çok sıcakmış. Ama su aygırı bunlara rağmen kendini iyi hissediyormuş. Yürürken keyifle şarkı söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum. Yo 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 yo. Zebra ya da bufalo. Lo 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 lo. Ah, ağaçta şarkı söyleyen maymun. Su aygırı yerine ''Keşke maymun olsam.'' ''Merhaba, su aygırı.'' demiş maymun. Su aygırı da hemen ''Bana su aygırı deme, su aygırları çok sıkıcı. Ben senin gibi ağaçların tepesinde gezinen bir maymun olmak istiyorum.'' demiş. Maymun çok şaşırarak ''Ama su aygırı.'' demiş. Sen benim gibi dalların arasında gezinebilir misin? Ağaçtan ağaca atlayabilir misin? Kuyruğunu ağaca dolayıp sallanabilir misin? Benim gibi tırmanabilir misin? Küçük suaygırı da "Deneyeceğim." diye cevap vermiş. Ancak suaygırlarının vücutları tırmanmaya uygun olmadığından küçük suaygırı tırmanmayı deneyince ağaç sallanmış dallar çatır çutur diye kırılmış. Küçük su aygırı yerdeki tümseye düşüvermiş. Maymun bir ağaca bile tırmanamıyorsan maymun olamazsın kusura bakma su aygırı demiş. Su aygırı kırık dalları çatırdatarak yürürken bana su aygırı deme diye cevap vermiş aygırı yürümeye devam ederken hava daha da ısınmış. Başka bir hayvan olmayı o kadar çok istiyormuş ki tekrar şarkı söylemeye başlamış. Su olmak istemiyorum Ya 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 Zebra ya da bufalo La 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 ah, Özgürce uçan bir kartal Su yerine keşke kartal olsam. Merhaba su aygırı, diye seslenmiş kartal yukarıdan. Su da yine bana su deme. Su çok sıkıcı ve sakar. Ben de senin gibi bir kartal olmak istiyorum demiş. Kartal hayretle benim gibi mi? Ama küçük su sen bulutların arasından süzülebilir misin dönebilir alçalabilir ve uçabilir misin masmavi gökyüzünde kanatlarını çırpıp daire çizebilir misin diye sormuş su aygırı da yine denerim demiş ancak küçük su aygırlarının vücutları uçmaya uygun olmadığından küçük su aygırı bir yokuştan aşağı koşarak uçmak için sıçrayınca yüzüstü düşmüş. Eğer uçamıyorsan kartal olamazsın. Kusura bakma su aygırı demiş kartal. Su aygırı da yine bana su aygırı deme demiş. Hava daha da sıcaklaşıyormuş ve güneş ortalığı cayır cayır yakmaya başlamış. Diğer su aygırları nehirdeki serin çamurda oynarken küçük su aygırı sıcağı düşünmek yerine şarkı söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum. Ya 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 ya. Zebra yata, da bufalo Lo Her yeri kazan bir kuyruk süren Soygırı yerine keşke kuyruk süren olsam Kuyruk süren merhaba soygırı demiş su aygırı da yine. Bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı, sakar ve yavaşlar. Ben senin gibi bir kuyruk süren olmak istiyorum diye cevap vermiş. Bunun üzerine kuyruk süren gerçekten mi? Ama su aygırı sen benim gibi hızlı koşabilir misin? Sıçrayabilir misin? Sonra bir anda ortaya çıkabilir misin? Toprağı kazıp çukur açabilir misin? diye sormuş. Su aygırı da yine denerim diye cevap vermiş. Ancak Su aygırlarının vücutları çukur açmaya uygun olmadığından küçük su aygırı toprağı kazmayı denediğinde kocaman bir toz bulutu hapşırmasına neden olmuş. Çukur açamıyorsan kuyruk süren olamazsın su aygırı kusura bakma demiş kuyruk süren su aygırı ise zar zor yürürken bana su aygırı deme diye fısıldamış yorgun bir şekilde. Hava küçük su cildini yakıp başını ağrıdan zonklatacak kadar sıcak olmuş. Tam bir adım bile atacak hali kalmadığını düşünmeye başladığında ağaçların arasından parlayan bir şey görmüş. Bu çayırın ortasındaki kocaman bir çamur havuzuymuş. Bir su birikintisiymiş. Biraz daha ilerlediğinde ince ve titrek bacaklarıyla su birikintisine doğru yaklaşan sürüden kaçmış bir keçi görmüş. Çok susamış görünen keçi aceleyle su içmeye başlamış. Keçinin yakınında suda bir şey hareket etmiş. Suda yüzen bir ağaç gövdesi yaklaşmış. Biraz daha yaklaşmış ve bir gözünü açmış. Sonra diğer gözünü açmış. Ve bütün dişlerini gösteren bir sırıtmayla ağzını açmış. Hayır bu bir ağacın gövdesi değil. Acıkmış bir timsahmış. Bunu gören küçük su aygırı hayır diye bağırmış yamaçtan aşağı zıplayarak suya atlamış ve timsahı su birikintisinin öteki tarafına atan kocaman bir dalga yapmış. Ay çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın su aygırı kardeş demiş keçi. Su aygırı ise lütfen bana o şekilde hitap etme. Ben su aygırı olmak istemiyorum diye cevap vermiş. Ama suaygırı demiş keçi. Suaygır olduğun için çok şanslısın. Hep serin kalıp yüzebilir, dalabilir ve bir su birikintisinde yuvarlanabilirsin. Suaygır olduğun için o kadar şanslısın ki timsahları bile korkutabilirsin. Ah keşke ben de suaygır olsaydım, senin gibi büyük ve cesur olsaydım. Ben mi şanslıyım? diye sormuş küçük suaygırı keçi de evet çok şanslısın diye cevap vermiş hmm, ve de cesurum öyle mi? Hem de çok cesursun çok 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 cesursun! Küçük keçi yalpalayarak sürüsünün yanına gitmiş ve suaygırı gülümsemiş su olmak artık çok güzelmiş. Sonra da elinden geldiğince hızlı bir şekilde evinin yolunu tutmuş. Uzun ve sıcak bir yolculuk yapmış. Cildi çatlamış, güneşten yanmış. Ağzı kurumuş ve ayakları ağrımış. En sonunda nehre ulaşmış. Koşarak kocaman gövdesiyle foşup diye suya atlamış. Çok çok serinlemiş. Su tarafından kaldırılan ve sallanıp rahatlayan küçük su aygırı temizlendiği, ferahladığı ve tekrar arkadaşlarıyla bir arada olduğu için kendini hiç hissetmediği kadar mutlu hissetmiş. Hoş geldin su aygırı demiş biri. Bir diğeri de hemen ona su aygırı diye seslenme. Su aygırı olmayı sevmiyorum demiş. Bunun üzerine küçük su aygırı O eskidendi Artık su olmaktan o kadar mutluyum ki Zebra olmak istemiyorum Yo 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 Bufalo olacağıma su aygırı olurum Ağaçtaki maymun ya da gökteki kartal yerine Ben mutluyum Ben bir su aygırıyım Ve kendim olduğum için mutluyum Artık bana su aygırı diye seslenin. Kafasını batırdığı sudan çıkartıp sırıtarak yüzerken arkadaşları su aygırı diye seslenmiş. Küçük su aygırı da onlara gülümsemiş. Hep birlikte mutluluktan kahkahalar atmışlar. Çünkü onlar mutlu su aygırlarıymışlar.